Ben size
Oğlumun şehadeti hayırlı olsun.
Arkadaşlar birbirimizin Allah razı olsun. Cümlemizden.
Ondan sonra Demirtaş İnşallah asılacak ve bu ülke ebediyen payidar kalacak inşallah. Onlardan da temizlenecek inşallah. Hadi vatan sağ olsun. Anneannemiz. Ayaklarımızın altında ezilsinler inşallah onlar. Ayaklarımızın altında. Bütün şehit annelerin ayaklarının altındadır. O Demirtaş'a selam söyleyen.
Çok güçlü görünüyorsun.
Demirtaş'a selam söyleyenler ayaklarımın altındadır benim. Kim ne derse desin. Benim devletim var. Allah'ıma razı olsun. Allah'ım binlerce razı olsun inşallah. Gidiyorlar P K K'ya, FETÖ'ye destek oluyorlar. Allah onların belasını versin.